Hastanenin en yakışıklı çıtırı da yanıma düşmüş.
Kapa kapa rüyama girecek çirkin.
Demek hem yakışıklısın hem de çekicisin, he mi? Hadi geçmiş olsun, neyin var? Geçmiş olsun.
Senin için kadar geçmiş olamaz teyzeciğim. Azrail'in izin gününe gelmiş ölmemiş. Bir de bana yürüyor. Sen kimsin be?
Kim olmamı isterdin? Kim olayım? Adımı sen koy. Hadi sen bana...
Başın sağ olsun yalayut.
Ne oldu abi? Biri mi öldü?
Lan sen cenazeden gelmiyor musun?
Ha, evet abi ya. Vallahi acımız büyük sorma abi. Rahmetliyi babam gibi severdim.
Lan kadın değil miydi o?
Yapma ya.
Lan tavuklu pilav için gittin değil mi lan?
Etliydi abi. İki tas yedim Fikri abi. Rahmetlinin kardeşi ağlamaktan yiyemiyordu. Ben yazık olmasın diye yedim.
Görüyor musun bak? Gene dramdan beslenmiş. Ulan oğlum var ya, beleş yara bandı olsa sen kolunu kesersin be.
O kadar haklısın ki Hayati abi. Bak bu konuyu seninle konuşmak isterim. Ozi, Hayati abimden bir çay ver.
Bak hemen kitledi, gördün mü?
Bir çay be abi. Ölür müsün?
Bak bak dalyan gibi çocuk ya.
Kızın anası ileri derecede miyop. Dalyan bu mu? Adam 1.50. Boy abdestinden muaf bu be.
Elit ne kadar kültürlü bir yer. En ona ayırmışlar yaşlılara.
Bu kadar ortalık sığır kaynıyor. Hala etin kilosu 50 lira. Nasıl oluyor anlamıyorum.
İyi laf soktu. Bir şey diyemem. Güzel laf soktu. Tecrübe demek böyle bir şey işte. Tiyatroya gele gide değil mi? Kültür böyle bir şey. Sen ne tiyatrolar görmüşsündür bu. Ya tiyatro burası ya, tiyatro ya. İsa telefonunu kapatmadan girmeyin. Abo benimkiymiş lan, pardon. Pardon pardon, ben de. Aha.
Romeo, Romeo sen kimsin ve gecenin karanlığında bu olanlar ne?
efendim Miter, konuş. Tiyatrodayım. Ne? Hanımefendi bir saniye ya.
Bu olanlar ne?
Kimleri dinlersin mesela?
Kuşum Aydın.
Koshi Maydin. Ben hiç bilmiyorum bu besteciyi. Japon mu bu?
Vallahi botoks yaptırınca Japon'a benziyor.
Peki daha bilindik kimleri dinlersin?
Kimleri dinlerim? Bah. Bah bah. Bah. Ulan bak bak neye bakayım? Bakıyoruz işte. Neye bak?
Bach mı dedin? Çok severim.
Ben de çok severim bebeğim.
Başka kimleri seversin?
Puccini çok yaşa. Tchaikovsky.
Kalk kendi çayını kendi koy.
Ulan sanatçı Tchaikovsky.
Tchaikovsky.
Aa, ben de çok dinlerim Çaykovski'yi.
Alo. Hamit. Hamit bana bir çay gönder. Siz bir şey istiyorsunuz mu?
Ben bir espresso alırım.
Bana bir Americano lütfen.
Americano 2 olsun efendim. Sütü yanında lütfen.
Ben de lütfen bir ice mocha istiyorum ya sütü. Lütfen light olsun. İçine double kaymasın. Teşekkürler.
Ya ben vazgeçtim. Benimki de ice mocha light olsun ama şey...
Ha bu arada Şeker Bey benim Americano sütsüz lütfen.
Benimki double olsun.
Kapa Hamit, kapa kapa kapa. Bu sipariş bizi aşar Hamit, Hamit. Ben seni sonra ararım, kapa. Manyak saçma kadın seni.
Ben mi?
Sana diyorum tabii, kim olacak? Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz. Suratsız. Söyledikçe hoşuna gidiyor değil mi?